Bu haftaki maçta çok ilginç bir şey yaşandı yine. Ee, izlemişsinizdir VAR kayıtlarını herhalde. Bir VAR hakemi hakem arkası dönmüş giderken bile arkadan hala yani neredeyse gel penaltıyı iptal et diyecek. Yani biliyorsunuz VAR'ın çalışma şartları ve kuralları ne yapması gerektiği belli. Ee, yani birinin keyfine bu şekilde bir ifadeyi kullanma, e, bunu yapma şansı var mı? Ee, yani o zaman şöyle oluyor. Ee, Onuachu çok güçlü olduğu için veya başka oyuncularda olduğu gibi yere düşüp beş takla atmadığı için suçlu. Yani bu mu? Yani bir kaba tabirle evet. Yani e, bu suç, böyle bir suç olabilir mi? E, yani dolayısıyla forma neredeyse üzerinden çıkacak. Ama e, yine bir şekilde e, işte VAR kayıtlarını hep beraber dinledik. E, dolayısıyla bunları duyduğumuz zaman e, bunlar yeni değil. Yani yüzlerce defa bu olaylar yaşandığı için Trabzonspor ve Anadolu kulüpleri üzerinde ve özellikle şunun üzerine basıyorum. Bunu da Kulüpler Birliği Başkanı olarak da söylüyorum aynı zamanda. <laughs> En büyük sıkıntı Anadolu kulüplerinde. Anadolu kulüplerinin bizlerden çok daha fazla başında hakem hataları var. İnanılmaz şeyler oluyor. Tüm Anadolu kulüpleri başkanları mağdur bu işten. Ee, çok değerli başkanlar var tabii. Bizim gibi çok yani gündeme gelmiyor. Ee, daha az gözüküyorlar belki ama inanın hepsi kulübü için sabah akşam bir şeyler getirmenin derdinde. Sabah akşam sıkıntı çekiyorlar. Taraftarla karşı karşıya geliyorlar. Camia ile karşı karşıya geliyorlar ve susuyorlar. Çok önemli sıkıntıları var. Yani inanın hepsi futbolu bir yere getirmek için sabahtan akşama kadar çalışıyor. O kadar değerli başkanlar var. Ee, ben de bunlara şunu söylüyorum. Benim Kulüpler Birliği Başkanlığı döneminde benim asıl gündemim, ilk seçildiğim günde söylemiştim. Anadolu kulüplerinin sıkıntılarını büyük ölçüde gidermeye çalışmak. Ne kadar yapabilirsek, elimizden ne gelirse tüm iyi niyetimizle, gayretimizle bu konuda çalışacağız.